Aa, herkese merhaba, yeni bir günden yeni bir kabız LOL oyunundan herkese merhaba. Evet, yeni bir oyunu. Ana bu ne lan, ben Renekton yoktu. Ashe, Renekton, Lulu. Ulan Vel'Koz var. Aa, bir de Leon'da tutturdum mu? Vel'Koz ulti attım mı? Lucian'ı ulti attım mı? Bir de Ziggs. Ana. Bu lan. Şimdi Liz. Şimdi Lee Sin'le adamı yakalamaya çalış. Git vur öldür. Ölmeden kaçmaya çalış falan. Zorlu bir günden tekrar gene merhaba. Yine merhaba. Nasılsınız diyeceğim. Evet arkadaşlar, şu hasta engelli abinize e, videolarını beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın. Yardımcı olursanız çok sevinirim. Başladı lan. Nasıl başladı bu? Nasıl başlıyorsun lan? Sen bana sormadan nasıl başlarsın? Ter ha, böyle mi yapalım? Ama ben bunu daha çok seviyorum. Ne bileyim, ben seviyorum bunu. Sen seviyor musun falan? <laughs> Evet lan, şu video kaydını unutuyorum ya, sinir oluyorum ya. Hastalık da oydu, buyurdu stres, yüz katta komşu şerefsiz Ermeni köpeklerinin yaptığı şey gürültülerde, mürültüler, hastalık, hastalık, ailenin bana yardım etmemesi. Ya bir sponsor babam ya. Bir karavan sponsor da olur yani, hayır demem yani. Mesela bir Başoğlu karavan müthiştir. Karavanları çok iyidir. Vallahi tavsiye ederim. O en son karavanı var ya, öf, hayran oldum. Çok beğendim hakikaten. Oğlum o kadar yaklaşmana gerektiren bir şey var. Aha. Ya can alın lan. Adamlar öyle bir vurdu ki. Nasıl vurdularsa. Öptüler lan bizi. Ha. Ay. Hop o ölür mü ölür abi. O, dedim ölür mü ölür, iki tane oldu. Hiçbir şey yapamadılar mı? Evet yapamadılar. Ne yapalım abi? Ne yapalım? Ne diyor on saniye diyor. Sana diyor on saniye. Terbiyesiz. E, e işte sen gelip bunları almayacağım mı? E alın kuleye abi, ben bir şey yapmıyorum. Ben gideceğim öleceğim. Alın abi, bak görüyorsunuz değil mi? Eş var şu milyonlara ateş etmedi. Oğlum sen geri zekalı, ateş etse şuradan yakalamıştık. Adamlar minyonlar arkasında, ben ne yapıyorum? Atacağım minyona gelecek. Ha, vurduk oğlum da. Niye vurduk? O ne lan? Ne dayanışma derneği demiş ya. Kim kime dayanıyor, kim kime dayanışlıyor. Allah.
Ha, öldür öldür. Öldür öldür. dört saniye demiş ya. Ulan mouse'tan dolayı yukarı çıkamadım ya. Mouse'tan dolayı yukarı çıkamadım abi ya. Böyle yapıyorum. Kasıldı mouse. Ne bir dakika şimdi ben öldürmemişim ondan. E, hepsi iki tane var lan daha ne? Alamadık. Şöyle koruma şeyi yakın olsaydı yaklaşsaydık da falan. yedi iki mi? Ulan adamlar yedi iki yapmış ya, yok artık. Adamlar ölmedi lan. Vallahi ölmedi ha. Allah dokunduk bakacaktık ha. Bakayım. Ölmemiş ki. beş tane öldürmeye yardımcı olmuş ama ölmemiş.
Kimle konuşuyorsun Sunay Bey?
YouTuber'lık yapıyorum anne. Gene geldin. Daha ne diyeyim ben size? Onun bebelerin anneleri peygamber gibi görüyor bizimkisi.
Ha, tabii tabii. Sen bütün herkesi peygamber gör zaten.
Ya bir çık da oyun şey yapıyorum ya.
Sen bir sen git de şu el alemde yaşasana. O peygamberleri görürsün o zaman. İkinci günü seni sustururlar.
Attık mı? Yok. Ah.
Yukarıdaki peygamberi görüyorsun.
Ulan konuşuyor ya. Gel koru. Kocaman. Ah be. Oo ulti geldi de neye geldi? Oo atacak o ya. O attı lan, bizim bizim adammış o. Ben korktum. Tırstım anasını. Onun iki nedir lan? Aa geziniyor bak orada geziniyor şerefsiz. Aa atamadık lan ultiyi kullandık. O adam fırlamadı ultiden. Ona şunu yapalım bari. Of of of. beş altı yedi sekiz sekiz fark atmışlar. Ultide kaç saniye lan ulti? yüz on saniyeymiş lan. Bayağı da varmış. Ha. Hop koruma. Büyüt onu. Niye bitmedi lan? Bu ultiyi kullanmadı ha. Bu Lulu'yu var ya yemin ediyorum bak bak bak. Bak kaçmaya kullanıyor sadece. Hı.
Ölecek tabii, ne yapıyor? O da öldü. Bak görüyor musun? Lulu ultiyi kullanmaz. Ben o kadar şey kullandım, hiç kimse bir şey yapamadı ya. Gene aldım. E alacaksın tabii. O önceden vurmasa, bu kadar vurmasa, eş bunları ateş etseydi çok güzel şeyler olurdu. Ver lan. Ulan mana bitmiş gibi şey bitti ya. Dur. Kaç diyor? yedi dakika diyor lan. Aman ha. Aman ha, aman ne oluyor? Kaydediyor mu? Hadi. Ee, gelsen, lan ne oldu buna? Ha, bu yana gitmiyor mu bu? Hadi be. Yana gitmiyor lan. Oğlum ne oldu buna ya? Yana gitmiyor bak bak bak, yana gitmiyor. Niye gitmiyorsun oğlum sen yana? Oğlum sen oğlum sen aa çift tıklayınca şey olmuyor mu bu? Oğlum bir kere mi yapıyorsun? Bir kere. Ha geldi şimdi. Ha, amına koyduğumun oyunu. Allah kahretmesin böyle aileyi de şeyi de bir bilgisayarlarını vermediler ya. Bir tane sponsor da bulamadık. Lan ben ultiye bastım ama. Nasıl sinir olurum ya. Dünyanın en boktan bilgisayarında, dünyanın en süper bilgisayarında dizi seyrediyor. Şunu alıp da dizi seyredeceğim oğlum demiyor. Ha, ne, neden mi? Var mısın? Oğlum bu ulti atmadı. Lulu'yu report edeceğim. Ulti multi yok ya. Ya ben... Ana bu da niye bok yapamadın sen? Niye bok aldı ha? Helal olsun. Aldı iki tane kaldı. Oğlum bunları almadan nereye gideceksiniz ya?
Lan çık lan şurada minyonlardan öleceğiz ya. Allah Allah. Şunu al şunu al. Ha, o mu yaptı bana? Ben de yapıyorum o zaman. Ah. bin dokuz yüz. Hadi be. At. Atamadı lan. Hadi be. At dedik ama atamadı. Kaç kaç. Hop. Ben onu korudum. Beni büyüttü mü? Eşi büyütseydi daha mantıklı değil miydi? Beni niye büyüttü ben? Hadi boşa, boşa attı lan. Boşa attın yeğen. Hadi ben yaklaştı bir de. Hadi lan koruyacaktım onu da. üç saniye. Ha. Vur. Vur vur. Vuramadık mı? Aa tutturdum onu da. Gidemedim. Oo hareket güzel. otuz, on yedi. on dört fark atmışlar adamlar ya. dokuz elli. Aa, kaç saniye lan bu? Çabucak geldi ha. altı saniye. Hoppa attı, bomba attı bize. Bizi bombaladı o hıyar. Al şunu. Hı. Onu atmadan önce bir şey geldi, ondan sonra attı. Bir salaklık olamaz ya. Bu ne, ağzıma kıl girmiş ya. Ulan dedim ne oluyor? Hadi be. Hadi be. Attım nereye gitti? O da öldü. Tamam ben fark ettim onu zaten. Biz bir şey yapana hepsi öldü. Heh, oyun bitti. Allah oyun bitti. yirmi bir saniye. En, en azı on iki saniye. Bitti oyun tamam o zaman. Gelecekler şimdi diyecekler ki abi seni dövmeye geldik diyecekler. Vurmadın mı bana? Aa, ultiyi atamamışım ki.
on dokuz mu? Gitti oğlum gitti. Kaç kule var? Aldı adam, adam gitti bile. Al al al. Adam arkadan geldi ya. Allah Allah. Adamın içinden geçti lan. Hadi be, seksen tane hareket yaptık, adamın içinden geç. Şöyle yap. Adama fırlatıyorsun. Ultiye bas, adam fırlamıyor. Adam bu ne aptalca iş. Ha. Yaptık bir şeyler de ne yaptık hiç bilmiyorum. O. Kaç dakika? O altı dakika olmuş lan. Of, sıkıldım bu ya. Ne yaptı bu? Oo, ne oldu lan? Adam yok mu konum? Var var. Güzel şeyleri yok mu? Ayakkabı yapmış gene. Niye ayakkabı yapmış? Hmm. Kendi kendine gitti ha, ben hiçbir şey yapmadım. Yeminle. Ben dedim Vel'Koz falan dedim ya. Bak, bak orada şey vardı. Minyon. Atacaktı, minyona gelecek diye atmadım ha. Al, alamıyorlar ki minyonlu. Minyonları da alamıyorlar. Allah Allah. Oh. Güzel hareket yaptı. Hadi. Bak gene minyona gitti, gördün mü? Gene minyona gitti. Ben onu diyorum, minyonları temizlemezseniz bu oluyor ya. Ne yapayım lan bu bana? Ne var mı öyle bir şey? İki tane şey var. Karakter var nasıl diyeyim. Büyü direnci mi yapacağız bunun için? Ama böyle yapabilirim. Hadi. Ama o da geldi. Ne oldu? Geldi ama. Adam büyüdü ama. Nasıl aldın lan sen? Dersin ki. Bu oyun hileliydi. Ulti atıyorum, ulti atmıyor. Q'yu atıyorum, adama gelmiyor. Bu adamlar zaten oyunu sattı. Hiçbir şey yapmadı. Evet gençler görün. Bu oyun hileliydi. İşte hile nasıl yapılır iyi görün. Anladın mı? Bu oyunda hile nasıl olur iyi görün. Sonra on beş yaşındaki çocuk da oturup da çok iyi oynuyor hesabı. Türkiye'de dünyada sıfır çekerler gelirler. Faker'ı öldürdük diye de sevinirler. Bayram edecekler lan Faker'ı öldürdük diye. Bu kadar aptal olmaz ya. Her şey para anasını sattım ya. Yemin her şey para ya.
Yok bu iyi. Bakayım. beş kişi. üç, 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 beş, sekiz. Tamam, bu iyi yapmış. Vallahi en fazla ölen biri benim lan. En az ölen bu zaten. Hıyar bir, üç kişi yirmi tane almışım. sekiz bin yapmışız. yedi bin yapmış. Dur lan. dokuz bin, dokuz bin. Vallahi enteresan bir oyun olmuş ya. Bana mesaj gelmiş. Mesaj gelmesi aile kavgası olur. Doğduğumdan beri aile kavgası var. Ah, bir sponsor bulsam da Allah'ın izniyle bir gitsem. Neyse. Kurtulsam. Ah, ne diyeyim ya. Saat kaç? kırk üç mü geçiyor lan? Vay be. kırk üç geçiyor. Saat o kadar ilerlemiş. Evet dostlar, kendinize iyi bakın. Ya ne yapalım bunu? İşte par birleştirme olayı, işte bir şeyler yapma olayı. Olursa bir YouTube'a atma olayıyla. YouTube'da tekrar görüşmek üzere. İyi günler efendim. Koronalı günler.